Evet, bugün gözlemin birinci günü, yani konferansın.
Günaydınlar.
Şimdi ko- kongre merkezi miydi?
Ya şey, sanat merkezi.
Ha, sanat merkezine doğru ilerliyoruz Bora'yla.
Biliyoruz.
Gece ablayı karşılayacağız mı yoksa biz gideceğiz mi?
Geleceğim. Geleceğim.
Kaybolma yüz tutmuş çalgılarımızın seslerinden bir albüm.
Selam, ben İzan, on beş yaşındayım. Adıyaman'dan geliyorum. Ee, yaklaşık olarak iki üç senedir fotoğrafçılık yapıyorum, e, profesyonel makineyle. Ondan öncesinde de normal telefonla fotoğraf çekiyordum. Buraya gelme sebebim aslında e, arkadaşımdan kaynaklı. O bana beni çağırmıştı. Ben de bir anda içimde bir merak uyandı açıkçası. O yüzden de buraya katıldım. Gerçekten Doğa Derneği'ne çok çok teşekkür ederim böyle bir organizasyon düzenlediği için. Burada birçok kuş gözlemcisiyle, doğa gözlemcisiyle karşılaşmak benim için ayrı bir zevk, ayrı bir gurur kaynağı diyebilirim. Teşekkür ederim.
Birinci günü bitirdik. Şu an fuardan, fuardan çıkıyoruz.
Şimdi şöyle dönüyoruz.
İzan'a tepeli pelikan çektireceğim.
Evet.
Bostanlı İskele'ye doğru gidiyoruz. Selim de söğüş dedi, söğüşçüye götüreceğim onu da.
Oo. Bugünün menüsü güzel. Yine. Şimdi gideceğiz bakalım. Güzel bir şeyler çekeceğiz.
Bora Soğur Turizm'i tercih ettiğiniz için teşekkürler.
<laughs>
Bora Soğur Turizm her zaman hizmetinizde.
Yemeğimizi yedik. Nerede yedik?
Yedik. Söğüşçü Aco.
Orada yedik.
Söğüşçü Aco'da söğüşümüzü yedik. Bu gitti kumru yedi.
Reklam falan değil. Ben kumru yedim çünkü o tarz şeyler sevmiyorum. Sevmem yani.
Muhteşem bir detaysın.
Şimdi tekrar şimdi tekrar e, vapura bineceğiz.
Bu detayları çok güzel veriyorsun.
Belki bir ihtimal karagagalı Sumru'yu görürsek çekebilelim diye. Oradan sonra Selim'i bırakıp eve döneceğiz.
Artık, artık eve oradan.
Değil mi?
Bugün güzel bir gündü.
Doğru. Bakalım yarın neler neler.
Konferansın ilk günü valla bence de güzel geçti. İzo'yu da mutlu ettiysek ne iyi bize.
Oo, mutlu olmak ne kelime.
Yanlış bir rüzgar var. Şu an Sumru bakıyoruz.
Evet.
Düzgün tut bak. Selim'cim de izliyor.
Günaydın. Evet. Deneme iki. Ee, yine yola çıktık.
Günaydınlar.
Saat altı buçuk. Gün yeni yeni doğar iken biz yollardayız yine.
Biz de kuşa gidiyoruz.
Aynen öyle.
Bugün saha çalışması var. Saha çalışmasında bu e, Gediz Deltası'nın şeyini, kalkış kavşağını bilenler bilir. Önünden direkt yaban hayatı geliştirme sahası var. O yaban hayatı geliştirme sahasına gireceğiz. Ona daha önce ben gitmiştim. İzmir'deki e, Flamingo otobüs turları oradan yapılıyor. Ona da katılmanızı tavsiye ederim. Hem tekne turları hem otobüs turları, yani Delta'yı güzel tanıtıyor. Bütün yani neredeyse ya şeyde e, tekne turunda bütün üreme alanlarını görebiliyorsunuz. Kolonilerini görebiliyorsunuz uzaktan olsa da. Zaten yanaşamazsınız. Hayvanlar strese girer. Hadi bismillah, çalışıyor mu?
Evet. Çalışıyorum.
Ünlü merdivenimiz çalışıyor. Onun dışında e, otobüs turunda da daha e, tuz düzlüklerinin olduğu alanlar, daha e, tuzcul bozkırların olduğu alanlar. E, tabiri caizse bizim koca göz arayacağımız yerler e, barındırıyor. Şimdi o alanlara gideceğiz. Umarım güzel bir şey çıkar bu mevsimde. Ne olur? Bu mevsim ben de hiç gitmedim. Ben de bilmiyorum. Bana da sürpriz olabilir.
Evet. Bora'dan haber aldığımıza göre şimdi yola devam edebiliriz.
Delta'da görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, şimdi yiyeceklerimizi aldık, kahvaltılarımızı. Şimdi geçiyoruz. Evet.
Otobüs gelecek, otobüsü bekliyoruz.
Otobüs bekliyoruz. Şimdi otobüs gelirse
Onca kuşçu toplandık. Hala gelmiyor. Bekliyoruz.
bekliyoruz.
İnşallah gelecek.
Gelecek. Umuyoruz.
Umuyoruz.
Görüşürüz.
Yani en azından sabah iyi başladı. Havada biraz şey olduğu için, serin olduğu için e, kuşlar açısından da tabii iyi yani. Çok sıcak olduklarında o kendi hem ötüşleri hem kendilerini göstermeleri e, biraz daha azalacaktır. E, o güneşten sıcaktan kaçınmak için. Şimdi dün biraz sunumlarda kısaca bahsettik. Yani İzmir'deki işte önemli alanlardan biri başlıcası aslında Gediz Deltası diye. E, şu an biz şimdi şöyle bir burada harita var aslında. E, Gediz Deltası'nın işte bütününü gösteren, işte koruma sınırlarını gösteren bir harita. E, gördüğünüz gibi biz şu an buradayız ve e, gelirken şehrin içerisinden geçtiniz. Hani İzmirli olmayanlar için söylüyorum. E, Mavişehir'e geçtikten sonra aslında direkt Çiğli'ye bağlandınız ve Delta'ya ulaştınız. Yani bu e, alanda üretim yapıldığı noktalar olması gerekiyordu. Koyun yetiştiriciliği halen devam ediyor. Burada mera otlatması var ki oldukça önemli bir e, uygulama mera hayvancılığı bu alanda. Özellikle ot dengesinin e, sağlanabilmesi açısından e, önemli. Bir yandan tabii yerelde bir ekonomik gelir de e, yerelde insanlar açısından.
İşte geldik Gediz'e.
Evet, Gediz'deyiz.
Girişte Küçük Kartal. on dördüncü
Çıktık şimdi şu
Koca göz arıyoruz herhalde Türk bataklığında takılmaca. Mekanı da size göstereceğiz zaten, çok güzel yerler. İzancığın bir tık alışık olduğu yerler çöle benziyor.
Yok be, bizim orada böyle değil. Yeşil değil, sapsarı. Daha da çökmüş. Şimdi son durağımız şöyle flamingolar. Ve yine şurada da flamingolar var. Artık buradan sonra dönüş yolu. Şurada da önümüzde. Bora burada.
Selam.
Flamingo şey çekiyor.
Sumru geliyor.
Aa, Sumru. Sumru gidiyor. Küçük mü?
Küçük tabi.
Aa, küçük bende var.
Değilmiş.
<laughs> Küçük bende var.
Değilmiş.
Gel.
Arada yanlış alarm oluyor.
Gel bize, bende küçük var bizde. Küçük çekelim birlikte. Bu şekilde yani. Bakalım konferans ikinci günde böyle şöyle şuradan da Toygar geçiyor.
Böyle geçti.
Eve geçince zaten size ne çekip çekmediğimizi bir konferans sonrası değerlendirme, ardından kapanış.
Küçük değerlendirme.
<laughs> Hadi görüşürüz.